Herkese sizlerle merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size Roblox'ta Banana Cat kodunu vereceğim. Bro. Bırak ya. Oğlum yaz. Boş verin. Dur bir dakika. Bro Kevin. Buraya yaptık. Öyle gidelim. Yani muskede. Güzel muskede. Bırakıver. Bırakın hoş geldiniz. Oha. Şapkayı kafaya. Videodasınız. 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 Isınız dedim. Banana Cat. Hemen Banana Cat'e dönüştük. Şimdi lan o ne? Mal ya. Neyse biz kaçalım buradan. Çünkü bunlar benim kafamın etini şişirecek. Şimdi ilk kodumuzu vereceğim size arkadaşlar. Lan oğlum. Oğlum bak alma taksi istemiyorum. Oğlum git. Oğlum gitsene. Neyse. İlk kodumuz. İlk kodumuzu size vereceğim. Dur şunu durdurayım. Arkadaşlar ilk kodumuz bu. Durduruyorum. İkinci kodumuz bu. Arkadaşlar ikinci kodumuz bu. Ve üçüncü kodumuz da bu.